Mısır'ın başkenti Kahire'de El-Ezher Üniversitesi yakınlarında silahlı bir saldırı düzenlendi. Olayda üç polis hayatını kaybetti. Dün gece üniversite önünde toplanan Müslüman Kardeşler Teşkilatı üyesi bir grup genç gösteri düzenlemek istedi. Güvenlik güçlerinin kalabalığı dağıtmak için müdahale ettiği sırada ise bir araç içinden kimliği belirsiz kişiler etrafa rastgele ateş açtı.
لقينا عربية ملاكي فيها أربعة اتنين قدام واتنين ورا، في الغالب كان فيهم واحدة ست ومنقبة، وكلهم مغطيين عينيهم ومشوا في العكس كده.
Araç ikisi önde ikisi arkada dört kişiyi taşıyordu. Bir tanesinin peçeli bir kadın olduğunu gördüm. Zaten hepsi maskeliydi. Ters yöne doğru kaçtılar.
وهنا كان في بتوع أمن جنبهم تمام، عساكر وواقفين صفين، ابتدى يضرب ورا قدام يضربوا نار عليهم.
Burada ise polis memurları duruyordu. Her yere ateş etmeye başladılar. Sonra da yan taraftaki kafeye doğru gittiler.
Polis olayın ardından kayıplara karışan silahlı saldırganları yakalamak için operasyon başlattı. Euronews Kahire muhabiri Cumhurbaşkanlığı seçimi arefesinde meydana gelen saldırılara ilişkin izlenimlerini aktarıyor.
هجوم اليوم يأتي ضمن سلسلة هجمات تستهدف رجال الشرطة على وجه التحديد في الفترة الأخيرة، ويأتي قبل نحو أسبوع من الانتخابات الرئاسية، وبهذا يتصدر الملف الأمني الأولوية على طاولة الرئيس القادم باعتباره مفتاح الحل للملفات الأخرى.
Bugün yaşanan saldırılar özellikle güvenlik güçlerine hedef aldı. Cumhurbaşkanlığı seçimlerine bir hafta kala artan şiddet olayları, müstakbel Cumhurbaşkanını bekleyen en önemli gündem maddesinin de güvenlik olacağına işaret ediyor. Sonuç itibariyle diğer sorunlar güvenlik meselesi hallolunca çözülebilir.
محمد شيخ إبراهيم، euronews، القاهرة.